Merhaba sevgili Restoran TV izleyicileri. Bir zirvedeki restoranlar programından daha. Alıştığınız üzere sizler her neredeyseniz işte bizler de konuğumuzla birlikte konuğunuz olmaya geliyoruz. Hem de yepyeni bir marka ve gümbür gümbür gelen bir markayla birlikte. Pols Gıda'dan satış ve pazarlama müdürümüz Sayın Ali Cemal Öztürk konuğumuz olacak. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Tanıyabilir miyiz sizi?
Teşekkür ediyorum. Öncelikle böyle bir fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum size. Ali Cemal Öztürk olarak ben yaklaşık 22-23 yıldır bir yılı yurt dışı, geri kalan kısmı da Türkiye'deki işte PepsiCo Food, Tamek Holding gibi birçok şirkette özellikle gıda tarafıyla ilgili satış pazarlama organizasyonlarına liderlik yapan. Yaklaşık bir yıldır Pols Gıda'nın satış pazarlama operasyonlarına, bu heyecana liderlik etmeye çalışıyorum.
Evet. Şimdi biraz da heyecandan bahsedelim öyleyse. Pols Gıda'dan bahsedelim. Dediğim gibi yepyeni ürünler, yepyeni bir marka ama gümbür gümbür gelen bir marka.
Şöyle söyleyeyim, hani öncelikle hani bu bizi motive eden yorumunuzdan dolayı ben teşekkür ediyorum. Aslında daha gümbür gümbür geleceğiz. Çünkü baktığınızda bizim hikayemiz bize göre çok özel. Müsaade ederseniz hani ondan bahsetmek istiyorum.
Lütfen, tabii ki.
Muzaffer Polat şirketler grubuyuz biz. Yaklaşık 13-14 şirketten oluşan. Esas işimiz turizm, maden, enerji ve ambalaj. Pols Gıda bizim gıdaya dönüş projemiz. Sağlıklı, sürdürülebilir gıdaya dönüş projemiz. Çünkü aile olarak, bakış açısı olarak bulunduğumuz bütün sektörlerde, yaptığımız bütün işlerde en iyisini yapıyoruz. Ve kabul edersiniz diye düşünüyorum. Aslında bu bizim sosyal sorumluluk projemiz.
Hı.
Çünkü şu anda fabrikalarımızın kurulu olduğu Ermenek bölgesinde, üstelik BRC A kalite sertifikasyonu olan iki tane ayrı fabrikamızda tamamıyla Ermenek bölgesinin sürdürülebilir tarım politikalarına ve ekonomisine katkı sağlamakla ilgili. Aslında hani bütün dünya olarak, ülke olarak zor bir dönemden geçiyoruz. Bunun için ki daha aslında bizim bu amacımızın özellikle tüketicilerimize her alanda aslında. Siz şu anda sadece masa üzerinde bizim perakende ürünleri olarak şu an için kurguladığımız ve daha sonraki dönemlerde ürün ağacı olarak çok daha farklı ürünlerle aslında ama yine aynı ana fikirde. Yani %100 doğal, herhangi bir katkı maddesi içermeyen, konvansiyonel şeker içermeyen, vegan formatında, gluten free formatında ürünleri ilave ediyor olacağız. Özellikle şu hani geçirdiğimiz zor günlerde bunun çok daha önemli olduğuna inanıyoruz. Ama Az önce de hani bir miktar girizgah yaptık.
Kesinlikle.
Tamamıyla POLS'un oluşmasının, kuruluşunun temel mantığı bölgedeki sürdürülebilir tarıma katkı sağlamak. Temel amacımız bu.
Bu gerçekten çok da önemli bir proje ve bu projenin üzerine kurgulanmış, devam eden amaç.
Evet.
Bu amaç bana kalırsa tüm Türkiye genelinde çok benimsenecek. Çünkü doğrudan insan sağlığıyla ilgili ve aynı zamanda ülke ekonomisiyle de ilgili.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle.
Sağlıklı bir şekilde tarım olmadığı takdirde, üretim olmadığı takdirde sofralarımıza gelecek olan ürünler de sağlıklı olmayacak.
Hı hı. Hı hı.
Ve biraz önce de bahsettiğimiz gibi malumumuz tüm dünyayı kasıp kavuran virüs.
Evet.
Bu tür virüslere karşı gerçekten bağışıklık sistemimizin her ne kadar bunlar işte genleriyle oynanırsa oynansın ya da işte ne bileyim şeklini değiştirirse değiştirsin, bağışıklık sistemimiz güçlü olduğu takdirde bize hiçbir şey olmayacaktır. Bu da nasıl olacak?
Kesinlikle.
Sağlıklı beslenmekle değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle. Hı hı, hı hı.
Siz de bunu amaç edindiğinize göre şu an için evet, tamam, her şey belki bir anlamda bütün dünyada durmuş olabilir ama yine de işte bu amaç doğrultusunda hareket ettiğiniz için gümbür gümbür geliyorsunuz diyoruz yine.
Evet. Evet, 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 evet. Gümbür gümbür geliyoruz. Dediğim gibi az önce de bir miktar hani giriş yaptık. Önümüzdeki günlerde farklı ürünlerimizi de görüyor olacaksınız. Evet, şu anda hani sadece tüketiciyle buluşturmayı hedeflediğimiz iki ayrı kategorimiz var. Kuru meyve tarafı ve Helvart diye konumlandırdığımız, helva sanatı diye konumlandırdığımız markamız var.
Hı hı.
Ben müsaadeniz olursa biraz ürünlerle ilgili, evet.
Lütfen ürünlerden bahsedelim çünkü helva sanatı benim çok ilgimi çekti.
Kesinlikle. Ben o zaman müsaadeniz olursa önce helvadan başlayayım.
<laughs> Başlayalım, buyurun.
Şimdi baktığınızda helva bizim için çok kadim bir
Doğru.
gıda aslında.
Doğru.
Doğumdan ölüme hayatımızda olan ama ne yazık ki diyorum hani marka belirtmek istemiyorum ama son dönemlerde büyük üreticilerin, büyük markaların hatalı mı diyelim ya da zorunda kaldıkları üretim metodolojilerinden dolayı ne yazık ki ve bunun yanı sıra özellikle kahvaltı masasındaki, balık masasındaki o agresif rakip firmaların politikalarından dolayı kahvaltı masasından ve balık masasından, balık sofrasından düşen bir ürün.
Evet.
Biz özellikle burada hem tatlarımızla hem üretim sistematiğimizle, evet üretim sistematiği diyoruz, bunu muhakkak söylemem lazım. Bugün Türkiye'de aylık 60 ton kapasiteli BRC A kalite sertifikasyonu, dünyada genel kabul gören kalite sertifikasyonuyla çok geleneksel yöntemlerle üretim yapıyoruz. Geleneksel, nasıl geleneksel? Biz dışarıdan herhangi bir girdi, herhangi bir malzeme almıyoruz. Tahinimizi kendimiz üretiyoruz, pekmezimizi kendimiz üretiyoruz. Ve baktığınızda ürünün bileşenlerine sadece 3 şey var. Tahin, pekmez ve çöven. Ve pekmezi de şöyle düşünün, kuru üzümden belli bir üretim proseslerinden geçirip şuraya dönüştürüyor ve beraberinde daha sonra pekmeze dönüştürüp bu müthiş lezzetleri oluşturuyoruz. Onun için hani bizim için zor, kesinlikle çok zor. Hani pazarın ve de koşulların bu kadar hızlı değiştiği bir dönemde ama firma olarak yapmış olduğumuz iletişim stratejisi planıyla, pazarlama planıyla bir şekilde tekrar Helvart'ı ya helvayı kültürümüzde önemli yeri olan bu gıdayı hak ettiği yere getiriyor olacağız. Diğer ürünümüz kuru meyve diyorum ama aslında bence müsaadeniz olursa sihir diyeceğim ben buna. Çünkü şeye baktığınızda, detayına baktığınızda şu anda bizim yaklaşık işlemiş olduğumuz 100 birim meyvenin 36'sını sözleşmeli tarımla ürettiriyoruz. Nasıl? Tarım ekibimiz var bizim, ziraat ekibimiz var. Zaten Pols Gıda'nın hani az önce de konuştuğumuz gibi temelde kurulmasındaki temel mantık bu. Bölgedeki sürdürülebilir tarım politikalarına katkı sağlamak. Çataldan, özür dilerim, tarladan çatala kadar süren bir şeyimiz var, kalite prosesimiz var.
Hı hı.
Hikayesini bilmediğimiz bahçelerin meyvelerini işlemiyoruz. Onun içindir ki çok kısa sürede endüstriyel alanda bugün Eti, Şölen, Mondelez Türkiye, Fratos, Aromsa gibi, Döhler gibi, Agrana Tarım gibi, Doktor Oetker gibi birçok nezih, değerli üreticinin yarı mamul tarafında özellikle meyve veya donuk meyve formlarında tedarini yapmaktayız. Evet, şu anda masada hani böyle renkli renkli, az önce benim sihir dediğim ürünlerimizi görüyorsunuz. Freeze Fresh markasıyla.
Evet.
Tamamıyla %100 doğal. İçinde herhangi bir katkı maddesi, hiçbir şey yok. Sadece meyve var. Yani bu paketi açtığınızda, tükettiğinizde sadece meyve tüketiyorsunuz. Ve mevsiminde yetiştirilmiş, bütün üretim süreci kontrol altında olan, sözleşmeli tarım yöntemiyle üretilen meyve tüketiyorsunuz. Aroması yüksek, nefaseti yüksek meyve tüketiyorsunuz. Çünkü freeze dry teknolojisi, hani konuştuğumuz kurutma teknolojisi, NASA'nın özellikle geliştirmiş olduğu astronotların uzun süreli çıktıkları uzay seyahatlerinde beslenme ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla geliştirilen bir teknoloji ve kurutmadaki son teknoloji.
Hı hı.
Ben öyle uzun uzun şey yapmak istemiyorum, hani başınızı ağrıtmak istemiyorum ama kısaca şey şu, hikaye şu.
Estağfurullah.
Meyve dalından topluyoruz. Maksimum 2 ya da 3 saat içerisinde fabrikamıza alıyoruz. Hiçbir vitamin değerini kaybetmeden. Eksi 40'larda IQF yapıyoruz, donduruyoruz. Yani dalından kopardınız, formunu koruyorsunuz.
Evet.
Sonra bunu eksi 20'de bekleme odalarına alıyoruz, muhafaza ediyoruz. Sonra meyvesine göre değişiyor tabii. Ortalama 18 saat süren bir freeze dry prosesi var.
Hı hı.
Bu prosesi dahil edip kurutma işlemini yapıyoruz. Kurutma işlemini yaparken bana göre aslında hani anlatılabilecek çok şey varken en önemli şey bu proses süresince ürünün içerisindeki yaşamı durduruyoruz. Yani mikrobiyal gelişimi durduruyoruz. Pastörizasyon yapıyoruz. Ve %97 oranında, bakın bunu ben analiz raporlarıyla da paylaşabilirim sizinle, analiz raporlarını da paylaşabilirim. Ürünün tadını, protein değerlerini, vitamin değerlerini ve formunu %100, yani %97 oranında koruyoruz. Bu çok önemli. Dolayısıyla siz Paul's Freeze Fresh markalı bir paket, çilek paketini açtığınızda, açmadan önce bir kokusuna bakın, bir koklamaya çalışın. O çileğin yetiştiği sezonundaki, Nisan ayındaki, Mayıs ayındaki tarlalardan gelen kokuyu alacaksınız. Alıp tükettiğinizde şunu biliyor olacaksınız bir defa. Yani ilaç kullanılmadı, pestisit yok ve mevsiminde yetiştirilen bir ürün ve bu yetiştirme sürecini başından sonuna takip eden nitelikli, yetkin bir ziraat ekibi tarafından kontrol edildi. Dolayısıyla onun için sağlıklı diyorum. Tabii perakende ürünlerimiz, az önce bahsettiğimiz endüstriyel tarafı, bunları hani çok kısa sürede başarabiliyor olmak yine bu ailenin, Muzaffer Polat Şirketler Grubu'nun genlerinde olan bir şey bu.
Evet.
Ve çok rahat bir şekilde yani size şunu da söyleyebiliyorum. Önümüzdeki günlerde gerek ev dışı tüketim kanalında, çünkü helva ile ilgili, şekersiz reçel üretimiyle ilgili farklı denemeler yapıyoruz. Tahinle ilgili farklı denemeler yapıyoruz. Dolayısıyla onun için hani gümbür gümbür diyorum. Siz gümbür gümbür derken sadece masadaki ürünlere göre söylediniz ama bilmediğiniz daha çok şey var, projemiz.
Neler var diyorsunuz.
Evet. Çünkü biz tüketicilerimizin beklentilerine önem veriyoruz.
Hı hı.
Tüketicilerimizin beklentileri doğrultusunda aslında satış pazarlama, go to market kurgularımızı yapıyoruz. Ve tüketicimiz şunu söylüyor bize. Biz her yerde sizi görmek istiyoruz. Tatile gittik, kahvaltı yapacağız, reçelinizi görmek istiyoruz.
Çok güzel.
Veya tahin pekmez istiyoruz. Dolayısıyla Mesela şu anda masada tahin pekmezle ilgili bir ya da reçelle ilgili bir ürün yok. Ama önümüzdeki günlerde şu anda hazırlıklarını yapıyoruz onun. Bunu da görüyor olacaksınız. Yani tüketicimizle onların beklentilerine paralel, onlarla her yerde buluşabileceğimiz ve bu bana göre çok ulvi olan bu ana fikir doğrultusunda bu sağlıklı ürünleri onlara böyle afiyetle tükettirmek istiyoruz.
Harika. Şimdi bu kadar sağlıklı olduklarını ve bu kadar özel ürünler olduklarını anlattıktan sonra lütfen izleyicilerimiz de fiyat politikanız hakkında endişeler olmasın diyoruz.
Hı hı, hı hı.
Ve o yüzden şu soruyu da yönlendiriyoruz. Sizi nerelerde bulabiliriz, temin edebiliriz ve fiyat politikanız nedir bu sağlıklı ürünlerde?
Hı hı. Evet, güzel bir soru. Teşekkür ederim. Tabii biz stratejimizi şöyle oluşturduk. İlk hareketimizi endüstriyel tarafta başlattık. Az önce paylaştığım bütün hani firmalarla bir şekilde Unilever Türkiye'si, Panda'sı bir araya geldik. İş geliştirme ile ilgili toplantılar yaptık. Bunlar satışa dönüştü. Şimdi artık yavaş yavaş bu bize göre hani çok değerli olan sağlıklı ürünlerimizi tüketiciyle buluşturabilmekle ilgili ülkenin hemen hemen bütün illerinde bayi yapılanmaları yapıyoruz.
Hı hı.
Ve bu bayi yapılanmaları doğrultusunda organize perakende tarafında işte İstanbul'da Onur Özen gibi mesela hemen hızlı bir şekilde başladık.
Hı hı.
Helva tarafı ile ilgili, meyve tarafı ile ilgili bölgelerdeki bütün yerel zincir ve ulusallarla görüşmelerimiz devam ediyor. Migros o anlamda ciddi destek verdi bize. Makro mağazalarında Helvart lezzetlerine ulaşabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Ve bunun yanı sıra çok ciddi bir şekilde web tarafında işte Pols.com.tr, işte hepsi burada, Trendyol gibi, glutensiz.com gibi, İstegelsin gibi, Taze Masa, Taze Direk gibi, Bebeğimin Marketi gibi web tarafında işbirlikleri yaptık.
Çok güzel.
Bunu biraz daha arttırıp, web tarafındaki görünürlüğümüzü, bilinirliğimizi biraz daha arttırıp tüketiciyle her alanda öyle ya da böyle buluşmak istiyoruz. Fiyat politikası anlamında rafın karşısına gittiğiniz zaman zaten ürün size, ben gluten free'yim, bütün ürünlerimiz, ben veganım, ben %100 doğal, sadece doğal bileşenler, yani helva için tahin pekmez, çöven, meyve için sadece meyve.
Hı hı. Meyve.
Dolayısıyla bu anlamda şey sizin için önemliyse sağlıklı beslenmek ve yediğiniz, tükettiğiniz ürünün rahatlıkla, gönül rahatlığıyla tüketmek istiyorsanız rahatlıkla uzatıp raftan ürünümüzü alabileceğiniz fiyat aralığında, öyle söyleyeyim size.
Çok güzel. İşte bizim de öğrenmek istediğimiz buydu.
Evet.
Tüm bu detayları da bize aktardığınız için ayrıca teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Çünkü sağlıklı beslenmeye ve sağlıklı yaşama ihtiyacımız var diyoruz artık.
Hı hı.
İyi ki varsınız diyoruz.
Kesinlikle. Teşekkür ederiz.
Tekrar hoş geldiniz, sefalar getirdiniz programımıza.
Teşekkür ederim.
Sağ olunuz.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili Restoran TV izleyicileri, gördüğünüz gibi gümbür gümbür demekle aslında çok da az söylemişiz diye düşünüyorum ben. Pols Gıda gerçekten mükemmel ürünlerle hepimizin kalbini fethedecek diyoruz. Satış Pazarlama Müdürümüz Sayın Ali Cemal Öztürk konuğumuz oldu, konuğunuz oldu. Çok yakında artık evlerimizde, iş yerlerimizde, yeme içme sektöründe kim var kim yoksa hepsinin masasında olacak diyoruz bu ürünler. Hoşçakalın.